doksan bin askerin şehit edildiği rakamına katılıyor musunuz?
Ben katılmıyorum. Çünkü sağlıklı bir değerlendirme değil o. Tespitte birçok eksiklikler var. Şimdi bunu söyleyebilmek için harbe giriş mevcutları nedir? Bir kere ona bakmak lazım. Türk ordusunun harbe giriş mevcudu bütün personeliyle beraber. Yani buna Erzurum'daki müstahkem mevki komutanlığı dediğimiz o sabit birlikler dahil, hudut birlikleri, jandarma birlikleri dahil cephe hattı boyunca yüz altmış bin civarında bir mevcudu var. Üçüncü Ordu üç kol ordusuyla beraber yaklaşık yüz on yüz on iki bin civarında bir mevcutla harbe katılıyor. İlk yoklamalarında üçüncü Ordu'nun e, yaklaşık kırk iki bin mevcudu çıkıyor. Bu, bu e, evet bu kırk iki bin mevcudu e, e, Fevzi Çakmak Paşa'nın konferansta kendisinin söylediği ifade.
Genelkurmay arşivlerinden aldığımız rakamlar, net rakam.
Oradaki ifadesini de dayanarak olarak birlik e, kayıtları, cerideler, harp cerideleri, o günkü günlük tutulandır bunlar. Yani yoklama defterleri, onun üzerine söylediği rakam bu kırk iki bin. Şimdi çok basit hesapla, e, çünkü Fevzi Paşa'nın e, ifadesinde e, günlük olarak hastanede devri daim yapan, yani gelip tekrar e, harekata katılan miktarı da toplam e, otuz günlük bir harekat süresi vardır.
Evet, yetmiş bin civarı falan oluyor.
yirmi iki Aralık'tan e, yanlış hatırlamıyorsam on dokuz Ocak'a kadar fiilen süren bir harekat var.
Evet.
Bunun içerisinde devri daim yapan, yani hastane yakalananlar bu ara tekrar firar etmiş ama yakalanmış, tekrar cepheye sürülmüş. Bunlarla beraber on binlik bir e, sirkülasyondan bahseder. Tekrar katıldığını düşünürseniz ortalama e, altmış bin civarında bir e, kayıptan bahsedebiliriz. Şimdi bu rakamların tersine e, başka rakamlar da var. Mesela üçüncü Ordu'nun Kurmay Başkanı Alman Guze, bu Fevzi Paşa'nın belirtmiş olduğu bu askeri kaynaklara dayalı belirtmiş olduğu rakama en yakın rakam on ikidir. O da elli beş ile altmış bin arasında bir zayiattan bahseder. Çünkü yaptığı görev itibariyle, bulunduğu makam itibariyle e, bu Alman subayın söylediği de mantıklı. Çünkü kurmay başkanıdır ordunun.
Evet, evet, evet.
Bütün miktarlar, mevcutlar elinden geçmektedir.
Ordunun başında bulunan kişi.
Çünkü kurmay başkanların e, idari görevleri içerisinde de birlik mevcutlarını takip görevi de vardır. Dolayısıyla e, Guze'nin tespit etmiş olduğu bu rakam e, da mantıklı, daha yakın gözüküyor. Ama bu doksan bir rakamı nereden geliyor? Bu doksan bir rakamı bir Fransız e, subayının yapmış olduğu e, Birinci Dünya Harbi'nde Türk Harbi isimli bir eseri var. Orada doksan bin yazar.
Yani herkes bu rakamı baz
E,
Bir de Şefik,
almış.
genelde tabii mevcudun...
Şefik Bey galiba bir de e, o hatıralarında da yazıyor.
Evet, evet hocam, o, o da dahil.
E, o da zaten savaşta hep muhalif durumda duran, Enver Paşa'yı sürekli suçlayan bir kişi. E, o, o hatıralarını yayınladığında o rakamı yuvarlak olarak
Evet.